Dün bir başvuru yaptım. Kreatörlük başvurusu. Neyse geçelim, bunu konumuz değil de. Bugün sizlerle birlikte nasıl kapak fotoğrafı yapılır onu göstereceğim. Evet. O zaman videomuza çok geç çok boş konuşmadan başlayalım. Evet. İlk önce evinizin bir ya da herhangi bir evinizin yeşil ekranlı bir odası, yani yeşil ekranlı bir odası olması gerek. Benim olduğu için hemen girelim. Burada şey diyor. Evet, gördüğünüz gibi benim var. Neyse. Şimdi buradan istediğiniz pozu seçiyorsunuz. Mesela ben şöyle bir poz seçmek istiyorum. Ama bir saniye. Ben şu kanadı çıkarayım çünkü ım, o kanadı şey yapmakta zorlanıyorum. Yani yok. Tamam. Şimdi kanadı çıkardık. Şöyle uygun bir yerde, uygun gördüğünüz bir yerde duruyorsunuz. Ve yani S S alıyorsunuz. Ekran fotoğrafı çekiyorsunuz. Bir dakika. Çektim ben mesela. Şöyle karakterinizi yani nasıl istiyorsanız o şekilde şey yapıyorsunuz. Görün ya işte şey yapıyorsunuz. Sonra buradan kaydediyorsunuz. Ay, pardon, bir şey unuttum. <laughs> Ben girip geliyorum. Arkadaşlar girdim. Şimdi bir yerde geliyorsunuz. Mesela burası. Burayı selfie alın yani çekiyorsunuz ilk önce. Şöyle duvarı aktifleştireyim. Ama ben burayı fazla beceremiyorum. Yapıp geliyorum. Arkadaşlar ancak bu kadar çekebildim. Şimdi buradan tik işaretine basıp ya S S alın ya da indirin. Ben fotoğrafı indireceğim. Hiç S S almakla uğraşamam. Evet. Şimdi çıkıyoruz. Ve e, sizde yani PicsArt ve Background Eraser uygulamasının uygulamalarının olması gerekiyor. İlk önce Background Eraser'a giri giriyorsunuz. Şöyle. Home Select Photo diyor, photo diyorsunuz. Sonra fotoğrafınıza basıyorsunuz. Do, none diyorsunuz. Ben buradan bunu seçiyorum. Daha kolay oluyor.
Şimdi buradan kapatmak istediğiniz yerleri seçiyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Böylece hem kolay. Allah, yanlışlıkla oraya. <gasps> Allah, dur bir dakika. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Oraya bakmayın siz. Allah. Böyle kolay bir şekilde silmek istediğiniz yerlere yaptık. Bir dakika. Şurası kalmış. Tamam ya. Bir şey olmaz oradan. Ee, sonra tamam. Böyle yaptım. Oldu. Save diyorsunuz. Ve buradan ay pardon. <laughs> Reklam. Evet, tamamdır. Şimdi buradan PicsArt'a gidiyorsunuz. Buradan pardon. Yanlış şey geldi. Buna başlamaz. Buradan artı butonuna basıyorsunuz. Buradan bir dakika. Aa! Buradan şu bir resim veya foto düzenli düzenleye basıyorsunuz. Şöyle. Arkadaki seslerden çok özür dilerim. Şuraya basıyorsunuz. Bir dakika, reklam geldi. Tamamdır. Şimdi buradan foto ekleye basıyorsunuz. Buradan yaptığınız şu en sonki fotoğrafı alıyorsunuz. Ekle diyorsunuz sonra buradan. Buradan istediğiniz gibi koyuyorsunuz. Evet. Şimdi buradan e, ben bir dakika. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır yazacağım. Ama büyük harflerle mi yazsam? Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Var. Sonra da soru işareti. Bu arada kardeşim alıyor. Seslerden özür dilerim. Sonra buradan tik işaretine basıyorsunuz. Of. Şimdi görüntüle. Of. Yanlışlıkla oldu. Sonra buradan istediğiniz yere koyuyorsunuz. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye. Tamam. Ben çıkartma da ekleyeceğim.
Um, arama çubuğuna tıklayalım. Ben um, P K X D ile temayı kullanıyorum. Temada çok tatlı şeyler var. Um, öneririm. Önerim bu yani size. Şu yıldızı alacağım ben. A'lara koyayım şunu. Tamam. A'ya koyduk. Diğerine de koyalım. Diğer A'lara da koyalım. Şu A'ya da ay. Diğer A'ya da koyalım. Ben böyle yapmayı çok seviyorum. Ama yani hiç böyle yapmadım. Ama şimdi aklıma geldi yapmak. Neden çok seviyorum ne dedim bilmiyorum. Ben bunu yapıp gelip on saat oldu. Arkadaşlar öğe sınırına ulaştı diyor. Ulaşıldı diyor. Ama bir tane yıldız sileceğim çünkü P K X'de koymam gerekiyor. Tamam, yazdık. Ben e, bunu kullanıyorum. En çok. Biraz aşağı indirelim. Tamam. Buradan böyle. Sonra şurada indir işareti var. Ona yapıyorsunuz. Ve indirildi. Gördüğünüz gibi. Um, buradan um, sonra YouTube'a gidiyorsunuz. Yani mesela herhangi bir videomuza gidiyorsunuz. Pardon ya. Bir dakika. Çıkıp geliyorum. Çubuk nerede? <gasps> Um, az önceki olaydan çok çok özür dilerim. Bu arada telif yemeyelim. Hep bunları izliyorum. <laughs> Um, sonra işte böyle. Ne diyeceğimi unuttum. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.